Yeni bir videodan herkese merhabalar. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün Türkiye'nin en doğu ili olan Iğdır'a gidiyoruz. Hatta şu anda yeni girdik Iğdır'a. İlk rotamız Tuz Mağaraları'ydı aslında ama burada gökkuşağı tepeleri varmış. Daha öncesinde orada durmak istedik. İki araba gidiyoruz arkadaşlarımızla beraber. Şimdi onlar indiler gökkuşağı tepelerine bakmak için. Ben de ineceğim bakmaya ve fotoğraf çekeceğim. Gerçekten güzel görünüyorlar. Bugün beraber Iğdır'da olacağız.
Çamur mu şu an orası acaba?
Çamur.
Çamursa hiç girmeyelim.
Ay çamur gibi, evet.
Kil muhtemelen o ya.
Çok kötü olur ayakkabılar.
Evet tamam.
Evet, böyle renkleri farklı şekildeymiş ve bayağı güzel görünüyor. Şuraya inmek istemedik. Değişik bir toprak var orada.
Rainbow Mountain.
Yok, yönünü o tarafa çevirdin sandım.
Aynı böyle şeyleri var.
Yok yok. Ha.
Evet, şimdi tepelere doğru yürüyoruz.
Yapacak bir şey yok.
Burası biraz <laughs> renkli. Zaten özellikle tepelerin böyle farklı renkleri olması güzel bir görüntü oldu. <laughs> Fotoğraf da çekindik. Şu anda bayağı bir sınırdayız. Gelirken zaten Aras Nehri'nin bir kısmını gördük. Diğer tarafı da zaten Ermenistan. Aras Nehri sınır oluşturuyor aramızda. Şu an yine telefonlarımız bizi Ermenistan'da algılar diye korktuk. Şimdi güzel fotoğraflar çekindik ve buradan ayrılıyoruz Tuz Mağaralarına gitmek için. Burası sonbaharda çok güzel oluyormuş. Zaten burada sarı, kırmızı ve kahverengi topraklar varmış ve sebebi demir oranındaki farklılıkmış. Bizim ayakkabılarımız biraz kirlendi renkli olduğu için. Ve üstten çekimlerde gerçekten çok güzel görünen bir yer.
Şu anda Tuz Terapi Merkezi'ne giriş yaptık. Tuzluca'dayız. Burası Orta Çağ'dan beri tuz madeni olarak faaliyet gösterdiği için ilçeye Tuzluca adı verilmiş. Burası Iğdır'ın bayağı bilinen bir yeri ve Türkiye'nin yaklaşık 100 yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak kapasiteye sahipmiş. 55 dönümlük bir arazi ve günlük 60 ton kadar tuz çıkarılıyormuş.
Cidden onayladık tuz tadına baktım.
Alabilirsiniz hocam, bırakın tadını. Kanka bak şimdi durun, şimdi telefona bakacaksınız, tamam mı?
Havaya bak. Oradan bak. Ama nasıl? Nasıl yapacağız?
Çektin mi?
Allah oğlum. Ağzımda.
Kanka çok iyi çıkmışsın. Çok iyi ya, kendileri gözüküyor. Evet.
Ben burayı çok beğendim. Çok güzel duruyor iç kısmı. Böyle içeriye girdiğimizden beri garip bir koku var. Astım gibi solunum hastalıklarına iyi geliyormuş bu mağara. Biz de onu hissettik bir süre durduktan sonra. Tuzları görebiliyor musunuz? O kadar fazla ki. Çok garip bir görüntü gerçekten. Acayip tuz var orada, gördün değil mi?
Gördüm. Çok güzel. Şuraya git bak. Çok esiyor. Orası muhtemelen daha kazılmamış.
Aa, bakalım.
Şu an sen gözükmüyorsun. Şu an gözüktün. Evet. Telefonu düşürme.
Korktum.
<laughs> Çok esiyor bir de.
Acayip esiyor tek bir yerden. Ne var burada? Çok korkunç ya.
Muhtemelen burasını daha kazacaklar.
Evet. Tuz mağarasından sonra Iğdır Kent Ormanı'na geldik. Burada hala sonbahar devam ediyor. Güzel bir görüntü var. Kameramın şarjı çok hızlı bir şekilde bitti bu sefer. Sanırım hava soğuk diye Erzurum'da bir gün boyunca çekmiştik. Ama yanımda artık bir yerde oturduğumuzda veya arabada şarj ederim.
Baksana.
Baksana bir Vali Caddesi mi diye yanlış söylemeyeyim haritada.
Bakayım.
Burada da böyle sağlı sollu kafeler var.
Bura ne konusu şimdi?
Şu Ottoman önerilmiş bana biraz önce Instagram'da. Hı hı. Şimdi bütün kafelerin olduğu caddeye geldik. Vali Caddesi burada en meşhurmuş ama burası Vali Caddesi'ni tam olarak bilmiyorum. Şimdi bir yere geçeceğiz bakalım. Evet, burası Vali Caddesi'ymiş. Biz de Beyoğlu diye bir kafeye geldik. Evet, kafede bir çay içtik. Şimdi ciğer yemeye geldik. Daha sonra da İshak Paşa Sarayı'na gideceğiz. Buraya kadar gelmişken çok yakın, bana da çok önerilmiş. Zaten gitmek istiyorduk ama birazcık Kars'a dönüşümüz karanlığa kalmasın ve buzlanma olmasın diye düşündük. Yine de erken davranıp diye orayı da görmek istiyoruz bugün. Evet, şimdi Dağ Kapı Ciğercisi'ne geldik. Burada Iğdır'da görev yapan arkadaşları vardı arkadaşlarımızın. Onlar da bize katıldılar ve burayı önerdiler. Şimdi karnımızı doyurduk. Bayağı güzeldi değil mi?
Güzeldi, ben beğendim.
Ben de beğendim. Beklentimin üstündeydi ciğer. <laughs> Güzel oldu. Şimdi artık İshak Paşa Sarayı'na geçiyoruz. 59 kilometre kadarmış buraya. Saat de 2:30 oldu. Çok geçe kalmak istemedik ama bakalım gün batımına yetişiriz bence. Çok güzel olur o da. Şurada görünüyor mu bilmiyorum ama bence görünmüyor. Ağrı Dağı'ymış. Küçük Ağrı mı?
Onu bilmiyoruz.
Cevap.
<laughs>
<laughs>
Yanlış bilgi vermeyelim takipçilere. <laughs>
Burada da soykırım anıtı var.
Başka ne olacak ki burada?
Bu da gezilecek yerler arasında çıkıyordu.
Başka daha yok ki.
Vallahi bence de ya.
Değişikmiş.
Ha, her biri bir kılıç. Dört tane, evet.
Ne, ben hala anlamadım.
Kılıç şeklinde, 4 tane kılıç şeklinde anıt yapmışlar.
Ne kılıcı? Şu soldaki yanardağ galiba.
Aa evet evet. Yanardağ.
Kesinlikle.
Oldu mu?
Bu kadar yapma.
Ay, çok güzel ya.
<laughs>
Keşke söylemeseydim, böyle şey çekseydim daha şey olurdu.
Oraya ne meteor mu çarptı?
Vallahi ya.
Küçük ağrı. Ya bence bu daha büyük.
Tam karşımızdaki galiba Büyük Ağrı'ymış.
Neden o patlayan olsun, bu patlayandır.
Hangisi patlayan?
Önümüzdeki daha büyük.
Ama şekil olarak diğeri baksana daha bir patlamalı duruyor baksana.
Şekil olarak soldaki bak.
Evet, hatta üstü değişik duruyor.
Üstü bulut gibi.
Ay çok
Bulut gibi bak dağlar.
Bulut, evet.
güzel bir manzara yalnız. Bayıldım.
Ağrı Dağı'nın hangisi patladı diye yaz bakalım.
Harika.
Patlayan dağ hangisi?
Büyüktür ya. Şimdi yine yanlış çıkıyor. Yok, bu değil.
Ne diyorsun?
Çünkü Doğubeyazıt'tan gözüküyor.
Bir türlü Büyük Ağrı Dağı'nın hangisi olduğuna karar veremedik.
Bu küçük olan muhtemelen bunun yanındaki.
Yandan
Bunun arkasındadır.
Galiba bu sefer şu olduğuna emin olduk gibi.
Büyük olan. Olabilir mi? Olabilir bence.
Çevireyim. Çok güzel görünüyor yalnız.
Ama yine Google'a bir bak ne olur ya.
Ne diyeceğim?
Yalvaracağım. Iğdır Üniversitesi'nin arkasında bir dağ yaz.
Evet.
Küçüğü niye sordun?
Iğdır Üniversitesi'ne çok yakın burası. Biraz önce oradan geçtik. Kamera kapalıyken çok güzel espriler yapıyorlar. Ben de <laughs> diyorum ki espri yapmadan haber verin. Neydi aşkım espri?
Ben kendimi dedim burada bir kuş gibi hissediyorum şu an. Altay hocam da dedi ki
Anlık gelişiyor öyle.
Unuttum ki bak işte espri.
Ağrı Dağı'nın eteğinde bir güvercin misin yoksa?
Öyle mi?
<laughs> Yani cümleler tam olarak bunlar olmayabilir ama.
Açın da bir türkü dinleyelim.
Ay etraf çok güzel, bir dakika.
Ağrı'da eteğinden.
Hem dağ hem kar manzarası var.
İran'dan geliyor.
Ağrı il sınırı yazdı. Yine de bayağı sürdü gelmemiz, değil mi?
Evet.
Bir saati geçti yani.
Buraya neden yapmışlar bu sarayı? Kim yapmış yani?
Bu şey İran'a, Rusya'ya galiba gözdağı vermek için diye okumuştum ben. Hani biz hatta çok uzun yıllar sürmüş yapılması.
99 yıl.
Sarayın yapımı 99 yıl sürmüş ve 566 odası varmış galiba.
Ha, aynen.
Ay pardon, 366 aynen.
366.
Böyle sistem yapmış. Niye yapmış soğuğa? İşte bundan.
Aynen. Böyle bir iklimde bir de çok ilginçmiş yani buraya kaloriferli sistem yapılması. İlk kaloriferli sistemin yapıldığı saray.
Suları çevirip.
Hatta külliye diye de geçiyormuş.
Ama bunun üstüne bir tente mi ne yapmışlar?
İçinde çok fazla şey varmış. Küçük bir şehir gibi diyorlar.
Gibi.
Vitray galiba.
Pimapen falan yapmışlar ya, o bozmuş sanırım.
He, aynen öyle bir şey.
Ama işte çok da soğuk yerde oldu.
Yapan mıydı? Üstünün çatısını mı bir şey yapmışlar? Plastik.
Bilmiyorum ki, şimdi bakalım.
Şu an Pimapen mi bu?
Hayır. Üstü galiba. Tam bilmiyorum da gidince görürüz. Öyle bir şeyler okumuştum.
Ben de öyle bir şey okumuştum eskiden haberlerde.
İshak Paşa. Vezir miymiş ya da neymiş acaba?
Şöyle
Baksana farklı yapılar da var.
biraz zor
Ama çok güzelmiş ya.
Cami mami var galiba bak.
Doğu Beyazıt'ın 7 kilometre güneydoğusunda eski Beyazıt'a ve ovalara hakim yüksek bir tepenin
Diyorlar ya öyle.
Telefonum düştü.
üzerine kurulmuş pek çok bölümler olan komple bir saraydır. 99 yıl sonra tamamlanmış. Mimarı Ahıskalı ustalardır.
Yani şey Kars valisi gibi bir şey yaptırıyor o zaman değil mi?
Şey. Aynen. Evet.
Çıldır valisi.
Saray 115 çarpı 50 metre boyundadır. Bir saray için gerekli tüm bölümler harem, harem odaları, aşevi, hamam, toplantı salonu, eğlence yerleri, mahkeme salonu, cami, çeşitli hizmet odaları, oturma odaları, uşak ve seyis odaları, hafız
Maşallah.
Çok büyük.
koğuşları, cezaevi, erzak dolabı, cephanelik, tavlalar, bodrum katlarında çeşitli hizmet odaları ve benzeri vardır.
Renkler çok güzel.
Bölgeye uygun yapmışlar.
Bayağı da kalabalık.
Bir de bak karşıda kale gibi şey de var sanki. Şu dağın şeyini yapmışlar gibi. Arkası.
Düğün Saray aynı zamanda Avrupa tipi bir şato olarak da tanımlanıyor.
Aa. Vay.
Bak şunlar diyordum ben. Ha, üstleri.
Evet, şimdi geldik İshak Paşa Sarayı'na. Yolculuk bayağı uzun sürdü. Bakalım içini çok merak ediyorum. Hep fotoğraflarda görüyordum. Buraya kadar gelmek gerçekten benim için de ilginç oldu. Evet, ekibimiz de bayağı kalabalık.
Bize söylemedi.
El sallayın.
Ne o? Merhaba arkadaşlar.
Etrafı da bu şekilde karlı bir manzara var. Kendisi zaten çok güzel görünüyor. Sanırım müze kartla giriş yapılıyor. Ben gir ama ilerisi çıkış iyi değil.
Zindan varmış burada. Sen sığarsın diye dedim.
Hayır, korkuyorum girmesine. Girmeyeyim ya.
Hadi hadi gel gel.
Girmeyeyim.
Devamında ne var ya?
Sıkışır mıyım acaba ben?
Çekil ben bakacağım, merak ettim.
Kalıyormuşum orada.
Karanlık yapma. Salih'e çağırıyoruz. Koca sarayı yıkıyorlarmış Osman'ı çekecek.
Girmeyin. Şu güzel pencerelerde fotoğraf çekiniyoruz şimdi. Herkesin çekindiği ve manzara gerçekten müthiş. Bakar mısınız?
Çok iyi.
Gerçekten çok soğuk. Hepimiz donduk. Ama çok güzeldi. <laughs> Çok üşüdünüz değil mi?
Üşüdüm, burnum üşüdü.
Çok soğuktu.
Yaklaş, yaklaş.
Bence burnum
Evet ya, kıpkırmızı olmuş.
üşüdüm.
<laughs>
Ama çok güzel, çok beğendim ben burayı.
Evet ya, çok beğendim. Gerçekten söylenildiği kadar var.
Abi şuradan çekmem lazım sanki ya.
Harika bir yapı. Bugün fotoğraf çılgınlığından <laughs> video çekmek pek kolay olmadı.
Yok ya.
Şimdi çıktık saraydan. Dış kısmındayız. Şurada da hafif bir gün batımı var. Ama hava inanılmaz soğuk. Yani hepimiz buz tuttuk. Ellerimiz, yüzümüz. Telefonumun da hafızası doldu. Aslında akşam bayağı bir silmiştim ama sabahtan beri çok fazla fotoğraf, video çekiyoruz. Şimdi arabaya binince tekrar bir şeyler silmeye çalışacağım yer açmak için. Bakın şu şekilde biraz yukarıya çıktık. Daha güzel görünüyor şimdi saray buradan. Bütün olarak.
Çok çok güzeldi. Çok beğendik. Burada da böyle düğün nişan çekimleri yapılıyor. Soğukta gerçekten çok zor olmalı.
Gözüm gördü.
Biraz önce telefonum soğuktan kapandı. Şu anda çekemiyorum onunla fotoğraf. Ama hala manzaranın keyfini çıkarıyoruz.
Ben yapmadım.
Bu da güzel oldu ha. Aa bak böyle.
Ben çok beğendim ya hakikaten.
Ben çok beğendim, çok güzeldi.
Çok zevkli geçti.
Bir de sen Kars'a atanmasan ben hayatım boyunca buralara gelmezdim.
Aynen, ben de öyle. Ben de gelemem.
Ömür boyu görmezdim.
Şimdi gitmeden çarşısında dolaşalım dedik kısaca. Hava kararmadan yola çıkalım diyorduk ama muhtemelen bayağı bir karanlıkta döneceğiz Kars'a. Sarayın olduğu yerde gerçekten çok üşümüştük. Orası buz gibiydi. Şimdi aşağıya doğru inince daha normal oldu. Şimdi pasajdan çıktık. 10 dakika diye girmiştik ama içeride kendimizi kaybettik. Bayağıdır bakıyoruz ve maalesef güneş Doğubeyazıt'ta batmış oldu. Hava bayağı bir karardı. Artık zifiri karanlıkta döneceğiz Kars'a. Bakalım artık, umarım buzlanma olmaz yolda. Evet, biz şimdi Kars'a geldik. Saat 8.30 olmak üzere. Ağrı'dan, yani Doğu Beyazıt'tan çıktığımızda saat 5.45 gibiydi. Yavaş yavaş geldik ama yollar iyiydi. Korktuğumuz gibi buzlanma da yoktu. Çok güzel bir gündü, dolu dolu geçti. Hatta biz Ağrı'ya geçmeyi düşünmüyorduk ilk başta, böyle günübirlik gittiğimiz için sadece Iğdır amaçlı gitmiştik. Ama o kadar gitmişken İshak Paşa Sarayı'nı da görelim dedik. İyi ki de öyle yapmışız. Çok beğendik. Gerçekten çok güzeldi. Güzel bir pazar günü oldu bizim için. Hem de arkadaşlarımızla beraber olduk. Güzel de bir anı kaldı. Şimdi enerjim yeterse bir duş alıp bu videoyu montajlamaya çalışacağım. Zaten başka bir vlog da çekiyordum hafta sonu ama Iğdır videosunu ayrı bir video olarak çekmek istedim. O yüzden bunu montajlayıp tek bir Iğdır videosu olarak koyarım. Yani Iğdır ve Ağrı. Diğer vloguma da bu hafta içi devam ederim ve onu da muhtemelen daha sonra koyarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.